Evet arkadaşlar, bugün Skibidi Tuvalet'le ilgili bir teori var. Birazdan kardeşim geliyor yanımda çünkü. Ha, gitti lan. Gitti. Gelmesi lazımdı. Hı? Arkadaşlar size bir önerdiğim kanal var. İplus VR kanalıma abone değilseniz hemen yazın. Zaten yorumlara o kanalın yazılışını yazacağım. Geldi. Geldi. Gel. De ki abime video fikri verin de.
Abime video çekiverin.
Ve kanala ne yapsınlar?
Abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bak, çocuğu alıştırdım.
Abone olmayı unutmayın.
Sonra Tamam sus.
Abone olmayı unutmayın.
De ki yorumlarda kanalın ismi var de koş.
Kimlere?
Arkadaşlarıma, takipçilerime.
İşte yayınlar takipçi kalın.
Tamam hadi sen gidebilirsin. Bay bay. Video istiyor musun sen?
Yok.
Neyse yorumlara bakın. Orada kanalın ismi var. Açıklamaya koy. Kanala açıklamayı koymayı da umabilirim. Belki yapabilirsem açıklamaya da koyarım arkadaşlar. Siz hem yoruma hem de açıklamaya bakın. Bay bay. Bunu short videosunu sığdıracağımı bence inanmayın. Bakın bu da annemin telefonu. Var ya benim kuzenim, teyzem kuzenimin tüm eşyalarını bize verdi. Tüm oyuncaklarını bize verdi. İki şey. Ya gözüm. Bekleyin. İki var ya böyle kıyafetleri koyduğun şu kadar kocaman bir şey var ya. Siz göremiyorsunuz. Kamerayı çevireyim. Şu kadar şey var ya. Ha işte. Onun içinde iki hunç, yani ona hunç deniliyormuş. İki hunç oyuncak verdi bize. Arkadaşlar size çok mutlu bir haberim var. Söyleyeyim mi? Ve bana mesaj geldi. Sen tahmin edin ne mesajı? Videolarımdan bir tanesi 130 aboneye ulaşmış. Evet. Bay bay.